Merhaba, Otizm Eğitim ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir ara vermiştim. Tekrar karşınızdayım. Bugün günlük yaşamda kullanabileceğiniz bir strateji serisi başlatıyorum. Günlük yaşamda neler yaparak, hangi stratejileri kullanarak çocuğunuzun dil gelişimine katkıda bulunabilirsiniz? Bunlar 11 tane stratejiden bahsedeceğim. Bugün birincisini anlatacağım. Birincisi çocuğunuzla bağ kurmanız gerekiyor. Peki nasıl bir bağ kurabiliriz? Çocuk neler yapıyor? Çocukla yani neye ilgisi var? Çocuğun ilgisini takip etmeniz gerekiyor. Diyelim ki çocuk hani pencereden dışarı bakıyor. O anda biliyorsunuz ki çocuğun ilgisi dışarıda olan bir şeyde. Çocuğun orada işaretlerini takip etmeniz gerekiyor. Çocuğun beden dilini okumanız gerekiyor. Ve siz de çocuğun yanına gidip baktığı yere doğru bakın. Eğer eminseniz neye baktığından direkt o konuda konuşmaya başlayabilirsiniz. Emin değilseniz de sizin gördüğünüz başka ilginç şeyleri konuşmaya başlayabilirsiniz. Ve eğer doğru şeyi tahmin edebilirseniz çocuğun ilgisinin daha da çok artacağını göreceksiniz. Burada çocuğun yönlendirmesini takip etmeniz önemli bağ kurmanız için. Çocuğum beni yönlendirmiyor diyebilirsiniz. Aslında büyük ihtimalle siz onun işaretlerini okuyamıyorsunuz. Çocuğun baktığı yere bakmanız, döndüğü yere dönmeniz, dokunduğu şeye hakkında konuşmanız, eğer size müsaade ediyorsa o oyuncakla oynamanız gerekiyor. Etmiyorsa da siz de yanında durup oyuncak konusunda konuşabilirsiniz. Belki başka hareketler yapabilirsiniz. Belki siz de elinize bir oyuncak alıp onunla oynayabilirsiniz onun yanında. Çocuğun dikkati neydeyse o konuda konuşmaya başlayın. Ve ona katılın ve bunu daha eğlenceli hale getirin. Eğer o oyuncakla oynamak sizinle beraberken çok daha eğlenceliyse çocuk sizinle bağ kurmaya başlayacaktır. Siz de onunla bağ kuracaksınız tabii ki. Ama sizinle oynarken daha sıkıcı hale geliyorsa bağ kuramazsınız orada. Daha eğlenceli ve daha da zevkli hale getirmeniz gerekiyor çocuğun o anda oynadığı bir şeyi ya da baktığı bir şeyi. Burada tabii ki dili kullanacaksınız, çocuğun gözüne bakmaya çalışacaksınız ve size bakışlarını yakalamaya çalışacaksınız. Size bakışlarını yakaladığınız anda bunu kutlayabilirsiniz, çok sevinç gösterisinde bulunabilirsiniz. Yani bunu çok pozitif bir şekilde yapmanız gerekiyor bağ kurabilmeniz için.
Bazı çocuklar duygusal olarak da kendini çok kapatıyorlar. Bazı otizmli çocuklar ya da özel eğitim gerektiren çocuklar iletişime kendilerini çok kapatabiliyorlar. Sosyalliği eğer çok daha mutlu ve zevkli bir şey olarak ona gösterirseniz sizinle sosyalleşmenin daha da eğlenceli olduğunu, oyun oynamanın daha da eğlenceli olduğunu ona gösterebilirsiniz. Bunu daha da çok, çok yapacaktır ve daha çok size yaklaşıp daha çok sizinle oynamak isteyecektir. Bazılarınızın ama çocuğum benimle oynamayı hiç istemiyor, kendi başına oynuyor, kendi başına mutlu dediğini duyar gibi oluyorum. Kendi başına olduğu için büyük ihtimalle dil gelişimi zaten gelişmiyor. Çünkü dil sosyal anlamda birlikte olduğumuzda insanlarla gelişen bir şey. Bazı araştırmalar yapıldı ve bazı insanları ormanda hayvanlar tarafından büyütüldü ve bu insanlar da hiçbir dili konuşmuyorlardı. Sadece hayvanların çıkardığı sesleri çıkartıyorlardı. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de çevrelerinde konuşan insanların olmamasıydı. Ve Romanya'da özellikle, yanlış hatırlamıyorsam, evet Romanya'daydı. Çocuk bakım evlerinde kalan çocuklara çok sosyal iletişime geçilmiyor. Yetişkinler çok sosyal iletişimde bulunmuyor ve bu çocukların çok büyük bir kısmı otizm benzeri davranışlar göstermeye başlıyorlar ve dil gelişimlerinde çok büyük, dil ve sosyal gelişimlerinde çok büyük sorunlar çıkmaya başlıyor. Daha sonra tabii bu yaptıkları yöntemleri terk ediyorlar ama bu çok uzun sürmüş olan bir şey. Maalesef bunlar olmuş olan şeyler. Otizmde özellikle çocuğun zaten sosyal anlamda bir gelişim geriliği olduğu için, yani bu ana teşhis kriterlerinden birisi olduğu için zaten otizm teşhisi koyuluyor. Sosyalliği geliştirmeniz çok önemli. Yani çocuğun başka çocuklarla, başka insanlarla birlikte olmayı istemesi dil gelişimi açısından ve öğrenmesi açısından çok büyük bir önem arz ediyor. Dediğim gibi çocukla bağ kuracağız, çocuğun liderliğini takip edeceğiz, onun işaretlerini okuyacağız. İlk başta çocuğu yönlendirmeye kalkmayacağız çok fazla. Yeterince emin olduğumuzda bizimle bağ kurduğundan çok küçük küçük belli belirsiz yönlendirmeye başlayabiliriz. Mesela çocuk arabaya ilgi gösteriyorsa arabayı gösterip araba deyip çocuğa bakabiliriz. Ama öyle bir araba dememiz lazım ki mesela bak bu arabaya bak. Aa bak bu da turuncu araba. Aa bak ne kadar hızlı gidiyor. Eğer mesela o anda uçağa bakıyorsa uçağa bakabilirsiniz. Sonra o sırada siz kollarınızı açıp uçak taklidi yapabilirsiniz. Yani bunu çok çok eğlenceli hale getirerek çocukla bağ kurun ki çocuk sosyalleşmeyi istesin.
Bunu her gün ve her fırsatta yaparsanız emin olun çok kısa sürede çocuğunuz size iletişim kurmak için gelmek isteyecektir. Ve bağ kurduğunuzu yavaş yavaş siz de hissedeceksiniz. İkinci strateji için bir sonraki videoya izlemeyi unutmayın. Videolarıma like atarsanız ve paylaşırsanız ihtiyacı olan insanlara ulaşır. Belki bir çocuğa faydası olur, bir aileye faydası olur. Paylaşırsanız çok sevinirim. Üye olmayı unutmayın. Bildirim tuşuna da basın lütfen. Hoşça kalın bugünlük.